Arkadaşlar saat şu anda 8.02. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir de buraya gelmeyeceğim. Büyük ihtimalle. Maalesef buraya kadarmış. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım. 20 abone, 500 izlenme oldu kanalım. Ve kaç tane video beraber. Son videom, 500. Videomu da Seyit için yaptığım için çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun, ben bir daha geri dönmeyeceğim. Belki YouTube'a başlarım ama sadece arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu kadar kanka, ben daha geri dönmem büyük ihtimalle ya da uzun bir süre beni görmezsin. Neyse, Allah'a emanet olun. Bay bay. Yolun sonu karanlıkmış. Bir de edit yapamadım. Üzgünüm.